Merhaba. Bugün sizlerle birlikte dosyanın, yani hediye dosyamı inceleyeceğiz. Ben bunun burası bozulduğu için bunu hediye dosyası yapmıştım. Zaten belli oluyor. Bu videoyu çekerken çok utanıyorum. Çünkü içimde artık konuşmadığım kişiler var. Yani o yüzden utanıyorum biraz ama olsun. Şimdi ilk önce şöyle bir Jennie fotoğrafım var. Bunu sanırım bana Ecrin vermişti. Bu şekilde. Arada ödevler falan da var. Hepsini inceleyebileceğimi zannediyorum. Bunu büyük ihtimalle Maşita çizmiştir. Veya Rümeysa çizmiştir. Şurada karne günündeki şeyimi çizmişlerdi. Yani güzel olmuş bence. Bunu da büyük ihtimalle, hayır, bunu Hira verdi. Sanırım bunu da Hira vermişti. Hatırlamıyorum hepsini. Bayağı var. Bunu Maşita çizmişti bana. Hello Kitty. Çizmesini istemiştim. Onu çizmişti sağ olsun. Burada şöyle bir Eloş yazısı var. Şöyle da belli oluyor. Heroes'tan yazıyor gördüğünüz gibi. Yani Hira'nın hediyesi. Bu arada bu Ecrin ve Hira'nın kanalını başlığa etiketleyebilirim. Onların da kanalına bir bakın. Arkadaşlar buna bayılmıştım. Bunu kim yaptı hatırlamıyorum. Bu şekilde bu koskocaman Elif yazmışlar. Kim yaptı hatırlamıyorum. Ama renkli renkli boyası var. Daha güzel olurdu ama tabii ki hediyeleri çöpe atmam. Şu dersle alakalı bir şey. Bu şöyle sushi. Bunu Ecrin yapmıştım. Bunu şöyle açalım. Bu da şu şekilde Ecrin'le bir tane su kişi yapmıştık. Yani yapmıştı. Yarısında E yazıyor, onda da E yazıyor. Böyle birleştirince kalp oluyordu. Belki o atmıştır ama ben atmam hediyeleri yani. Ama o da atmıyor. Ve bayıldığım bir şey göstereceğim şimdi. Ben yani çok karpuzu sevmem. Ama bana biri böyle karpuz ailesi yapmıştı. En büyüğü, ortanca ve dilimlenmiş karpuz. Bu arada yağmur yağdı ve bizim şu yan binadan böyle çatısından yağmur şeyleri akıyor. Onun sesinden dolayı özür dilerim. Ama bunu da çok beğenmiştim yani.
Çıkarmışım. Buna da bayıldım. Senin kadar sevimli bir ayraç. Gerçekten bayıldım buna da yani. Bunu Selvi yapmıştı. Selvi'nin kanalı yok sanırım. O yüzden onu etiketleyemem. Buna da bayılmıştım. Bunda bunu Maşta yapmıştı. Şu şekilde. Bir sürü Elif Sena yazıyor. Şimdi yazacağım. Burada Elif Sena yazıyor. Altında bir tane Hello Kitty çizmiş. Gerçekten bebek on. Bir tane hoş. Eloş, Bebekon, Lisa, Jenny. Burada da böyle kediler var. Kedileri sevdiğimi biliyorlar. Gerçekten bunu sonsuza dek saklayacağım. Diğer hediyeleri de tabii ki de sonsuza dek saklayacağım. Bunlar dersler. Büyük ihtimalle. Şu arkadan hediyeler geri geliyor. Bayağı hediye vermişler bana. Hepsine çok teşekkür ederim. Bunu büyük ihtimalle Rümeysa yapmıştı. Elif Sena Baş yazıyor. Burada da bir sürü kalpler çizmişler. Ya buradan izliyorsanız çok sevindiriyorsunuz bana. Şimdi şurada bayağı hediye var. Buradan buraya geçtim. Böyle bir kalp yapmışlardı. Bunu da Rümeysa yapmıştı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı. Küs olduklarıma da teşekkür ederim. Yani küs olsak bile arada bana hediye yapmışsınız. Beni önemsemişsiniz. Çok teşekkür ederim ama Rümeysa ile küs değilim, yanlış anlamayın. Küs olsak bile yani hediyelerini atmıyorum. Bu arada ödevle alakalı olduğu için yırttım. Bunu da küs olduğum biri yapmıştı. İsmine gerek yok. Bu arada onu gerçekten ders yazıyordu. Yoksa atmazdım yani. Bu şekilde Elif, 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 Elif. Yani ben onun yanında olunca şarjı tam doluyor. Birazcık düşüyor. Ben onun yanında olmayınca da vardı da bundan. O nerede hatırlamıyorum. Okulda unutmuştum büyük ihtimalle. Bu arada 2 gün sonra 6. sınıfa geçiyorum. Bunu kim yapmıştı bilmiyorum ama gerçekten kim yaptıysa çok güzel olmuş. Çok uğraşılmış bir hediye. Bana çok hediye verildi ve onların hepsine çok teşekkür ederim. Hepsini saklıyorum yani bu videodan da anlayacağınız bu. Burada Ece şunu yapmıştı bunu. Yeni çizmişler. Gerçekten çok tatlılar ya.
Çok tatlılar. Hediye var mı? Bakın vardır da. Var. Nerede? Bunun hepsi böyle sevgi notlarıyla dolu. Yani hepsinin bir yerinde böyle sevgi notları var. Şu kadar ve Selvi yapmıştı. Ben de çok seviyorum. Bunu Ece yapmıştı yine. Kimin yaptıklarını çok bilmiyorum bu arada hepsinin. Yani karışık söylemiş olabilirim ama hepinize çok teşekkür ederim yani. Ben bu hediyeyi nasıl görmedim? Eski kanalımın ismi Straw Lily. Yeni kanalımın ismi Jenny Eat. Yani eskisiydi. Ama bu eskisiydi. Bu da eski yani. Artık isimlerim bu değil. Şimdi sonra hediye vardı. Bir de başka hediyeler var mı bu arada? Hepinizin göstermeye çalışıyorum çünkü birazcık olmasın. Şurada bir tane daha hediye var da. Alamadım. Ha, bunu hatırlıyorum. Bunu Ece'nin vermişti. Biz böyle A'dan Z'ye hediyeleşme yapmıştık ve A'da ayraç vermişti böyle. Başka şurada bir tane resim var yine. Ne ya? Çöp. Resim nerede? Bu kadar sanırım. Yani bana şu kadar hediye vermişler arkadaşlar karttan. Gerçekten hepsine çok teşekkür ederim. Keşke yanımızda olsaydınız. Ayrı ayrı hepinize teşekkür edebilseydim. Ama hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.